D P'nin siyasi faaliyet ve kararları D P anayasa ihlalleriyle suçlamaktadır. Adnan Menderes'in üniversite çevrelerine kara cübbeliler olarak hitap ettiği ve bunun yayınlanmaması için basına yasak koyduğu iddia edilir. Üniversite çevreleri ve bazı aydınlar bu eleştirilere destek verirler. yirmi yedi Mayıs'ın nedenleri. İhtilalden bir ay önce İstanbul Üniversitesi'nde D P karşıtı bir eylem zorlukla bastırılır. Eylemi bastırmakla görevli askerlerin tutumu ordunun da D P'ye cephe aldığını gösterir. Bu olaya şahit olan Ali Fuat Başgil gördüklerini şu şekilde değerlendirir. Tamam dedim. Bu hareket orduya da sirayet ettiğine göre artık Menderes hükümeti gitmiştir. Tırmanan olaylardan ve huzursuz ortamdan C H P'yi sorumlu tutan Demokrat Parti'nin iki Ağustos bin dokuz yüz elli sekiz tarihli bir meclis grubu bildirisi şu şekildeydi.